Evet arkadaşlar. Yine bugün karşınızdayım. Bu sefer dedim ki yeni yeni Tabs çekmeyeyim. Sizin için Tabs indirdim. Ve şimdi bugün Tabs oynayacağız. Şimdi nasıl olsun? Main. Hocam şunu seçelim. Şunu koyalım. Ölümcül. Su Chester mi? Şöyle. Hocam bakayım bu neymiş? Hı? Tabletten oynuyorum şu anda Tabs'ı. Tabs. Tabs. Hocam bu ne ya? Minecraft köylüsü gibi bu. Minecraft köylüsü gibi duruyor. Neyse hocam. Böyle film yapılır ya. Ne? He. Gizli gizli gizemli. Dragon mu? Vay benim koçuma. Başka bir şey var mı? Altı diyor. Mamut mu? Aha kral varmış. Kralsın sen kral. Real. Peasant. Bir şey diyeceğim. Ben niye mavileri bu kadar çok koydum? Ah. Ah. Bir tane de yüzük bir şey koyalım. Yüz. Normal yüz. Sadece 100 lira alayım. Daha fazlası değil. Heh.
Herkesin şeyi aynı şu anda. Yukarıda yazıyor. 12 kişi, 12 kişi. 11.400, 11.400. Tamam. Başlatıyorum hocam. Uhu. Hocam siz nereye sıkıyorsunuz? Oraya sıkılmaz. Kılıç çağırıyor. Bunun kılıçları nereden geliyor? Hocam. Aha. Nasıl oldu hocam? Bu. Bir tane daha king. İki kral oldu. Monkey King. Ben bir tane gizli açmıştım sanki. Ben bir tane gizli bulmuştum he. Necromancer. Necromancer. 1200. Hani 1200'dü? 16.000'e çıktı hocam. Ha, şu krallı şeyi de eklediğim. Bir kral ve bir maymun kral eklemiş. Ben bir de ve şey ekleyeceğim. Ne olsa. Ben çalışıyorum ama bulamıyorum. Oyunda ara yok mu? Bir an bir şey hatırlıyorum ama. Ha, buldum hocam. Şu asalete bak. Ben şöyle bir şey biliyorum bir de şunu. Ama onunla savaşta göstereyim. Savaş bitti ya. Benim en iyisi şu Da Vinci Tank'tan bir tane daha ekleyeyim. Bir tane daha değil.
40 bin 40. Şimdi Da Vinci tanklar var burada. Burada da full insan. Hani mavi takıma bir tane daha bir şey koyuyorum. Çünkü kırmızı takım hala ondan daha güçlü. Şimdi ben o takıma şey koyuyorum. Da hocam niye bulamıyorum? Hı. Mavi takımı 41.270 23 kişiyle. Kırmızı takım 44.180 33 kişiyle. Bence bu sefer Da Vinci tankları olduğu için mavi takım kazanacak yani. Öyle düşünüyorum. Dakika, size bir şey göstereyim. Hocam ne oluyor bir anda? Aha, bu patlamış. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor hocam? Da Vinci tank patlayınca bu mu oluyor? Ve Da Vinci tankımız patladı ama. Hayır. Hayır. Size şöyle şuradan 2 saniyeliğine bir şey göstereyim. Kayıt akıyor mu? Akıyormuş. Burada bir kaptan var. Ve bu kaptan bu Da Vinci tankını kontrol eden kişi. Ve de hesabını şuraya tutuyor. Bunu nereye buldum arkadaşlar? Hiç kimseden bak. Adım içinde sanki bir şey var gibi gördüm. Ondan sonra içine girdim. Beni bu karşıladı. Yani hiç kimseden çalma yok. Neyse biz devam edelim savaşımıza. Bismillahirrahmanirrahim. Ondan gelmiyormuş. Farklı bir patlama olmuş bu. Ne oluyor? Şu an ne oluyor? Ne oluyor? Her taraf patlıyor.
Şu anda tek mavi takımın Da Vinci tankları kaldı. Onlar kazanabilecek mi? Bütün Da Vinci tankları şey oluyor şu an. Ha, kırmızı takımdan olmuş. Şu Da Vinci tank galiba. Kırmızı takımından olmuş Da Vinci tank. Heh. Hadi. Ya bu sefer kazanacaklar aslında belliydi kırmızı takımın. Ben mavi takıma bir kolaylık ekleyeceğim. Reaper ekliyorum hadi. Hadi. Bir Reaper ekledim. Bir tane daha Reaper ekliyorum. Şeye de bir tane şey ekleyeceğim. Pumpkin atıcı ekleyeceğim. Pumpkin atıcı ekleyeceğim de. Hocam Zeus. Ne alaka? Hadi. Hadi. Hocam şey yapıyorum ben şimdi. Kamera moduna geç. Okey. Okey. Böyle duruyor şu an ama savaşa başlamadık. Hocam bir dakika. Şu anda savaşa başlamadık. Hocam bir şey olsana. No, bekleyin. En sonunda 50 dakika uğraşsam bile oldu. Şu ortadaki şey ne? Allah bismillahirrahmanirrahim. Şunu ne yapıyor ya? Hangisi şu patlamayı yapıyor? Kim şu patlamayı yapıyor? Tamam, okey. Aa, kırmızılardan olmuşum. Patlama. Elektrik. Elektrik. Patlama. Elektrik. Ah, kontrol. Hiçbir şey olmadı. O kadar şey yaptık be. Artık o kadar kolaylık şey yaptık be. Sonucu bu muydu? Bu muydu sonucu?
Sanki bu muydu? Bir dakika, gizli karakter arayayım, belki bulurum. Şurada sanki bir şey var mı gibi ama. Yoksa bu heykel mi? Heykel olsa parlar. Aha. Bence gizli karakter. Aha. Harbiden gizli karakter buldum. Buldum. Gizli karakter. Toz. Toz açıldı. Gizli karakter buldum. Gizli karakter buldum. Hiçbir yerden bakmadım da. Necromancer'ı da aslında hiçbir yerden bakmadan buldum. Kendim baktım ama yine bu çadır niye bu kadar yalnız? Bu çadırın ne günahı var be? Çadırın ne günahı var be? Yoksa çadırın içinde bir şey mi var? Bir şey olsa parlardı. Yine. Şaşırmıyoruz ki. Önce ne oldu öyle? Bir şey bilebildiğimize göre içeride bir şey vardır. Bence yani. Bence. Aha. Bir gizli karakter daha. Gel gel. Ne bulduk? Super Peasant. Okey. Tamam hocam. Ya bana ne? Elim mi çarptı yoksa? Alt katlarda bence bir şeyler vardır ya. Yok, alt katta hiçbir şey yok. Burada 3 tane yok, 2 tane bulduk burada. Şu anda 3 tane gizli karakter var. Şimdi. İsterseniz gizli karakterleri bulduğum bir tabs'ta çekebilirim. Yorumlara yazın. Yazın da hocam, şurada da bir tane kale var. Oraya gitmek istiyorum. Ben niye aşağı gidiyorum? İzin bilmiyormuş. Ben de iyice yukarı çıkarım öyle.
Şu kalede bir şey var gibi hissediyorum ama geçemiyorum. O zaman maalesef yok. Kalede tamam, burada Thor şeysi vardı. Burada niye hiçbir şey yok hocam? Aha. Bu da bir şeymiş. Bu da gizli karakter. Ne geldi? Şöyle. Şöyle. Evet, neyse. Neyse. Boş ver. Moai taşı mı bu? Moai taşına benzettim bir an. Çok Moai taşına benziyordu yani. Yani. Bir dakika, orada yarık gördüm ben. Orada sanki bir yarık gördüm ve oyun niye bu tarafa dönünce bu kadar kastı. Burası değil de. Heh, bu ben de bir şey sandım. Gizli karakter. Gizli karakter. Gizli karakter var mı? Neyse hocam. Artık şey yapalım. Devam edelim. Birkaç gizli karakter bulduk yani şimdi. Bakalım ne kadar vuruyorlar. Oyun bir anda dondu. Necromancer biliyorum, buldum onu. Yani Thor filan da geldi ya. Hocam. Thor filan var. Hani onlar nerede hane hocam? Ha? Hı, hı, hı. Bunlar bir dakika hocam. Gizli karakteri koy. Bunlar gizli karakter değil mi şimdi? Yok. Sanırım Zeus. Zeus koyup koyup duruyor. Thor'u bulmadım mı ben az önce? Yani Necromancer zaten buldum. Onu biliyorum. Thor nerede? Diğeri nerede? Bu mu yoksa? Ya karakteri nerede mi bulmadım ben şimdi az önce? Daha az önce bu. Allah'ım yarabbim. Ya Resulallah. Ah, ah, bana bir şeyler oluyor.
Uygulama versiyon bilmem ne bilmem ne. Multiplayer. Multiplayer'da oyunlar var mı? Türk. Türk olacağım ben. Türkiye. Türkiye. Tamam. Lobby. Refreshing, please wait. Quick match. Later on. Refresh. Hocam. Ama. Waiting, bekleyin. Evet abi. Bir şey diyeceğim. Şimdi hiç kimse yok. Neyse. Ay, istemiyorum. İstemiyorum dedim. İstemiyorum. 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 Miyorum, miyorum. İstemiyorum. Yani istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Ya bekledim yine waiting. Tabs'tan bu yana bu kadar ama video bitmiyor hocam. Videoyu bitirmeyeceğim. Kayıtta akıyor değil mi? Akıyormuş. Şimdi ben o Goat Simulator 3'ten sonra yani Goat Simülatörler indirdim. Goat, zombilerin olduğu ve 3'ü indirdim. Goat Simulator 3. Update'den bana. Shadows left compile on off 20 720 10 Hey. Baby Goat T Baby Goat 9803. Ben niye Baby Goat'ım? Ben baby değilim. Continue. Health is food. Blink blink. Can you find all the trinkets in the level? Ana.
Hadi hadi. Yüklen artık. Ben şimdi baby goat mı oluyor? Şu anda baby miyim ben şu an? He? Hocam baby goat mıyım? Pil gol. Pil gol. Gol. Gol gol. Gol. Headbutt barrier. Kirlendim. Kirlendim. Gitti. Geçti. Geçti gitti ya. Geçti gitti, bir şey olmadı. Ha. Hayır. Hayır, tekrar olmaz. Arkamdan bu yüzden çıkmasını istemiyorum. Kardeşim. Kardeş. Arabanı bana versene. Arabanı çok beğendim. Arabanı ver. Hadi görüşürüz. Bana ne? Arkamdan mı konuşuyorsun? Zamanı yavaşlat. Böyle oyun kasıyor. Böyle de oyun kasıyor. Shader'ları kısarsam kasmıyor ama oyun kötü oluyor. Ne yapayım ben şimdi? Tabletim de sorunlu değil. Tabi tabletim bu kadar büyük shader'lara uygun olmadığı için. Tabletimde de RTX yok. Sizin için konuşurken şey oldu. Bunu konuşmak istemiyorum. Bir mükemmel bir şoför. Sen mükemmel bir şoför.